Evet arkadaşlar, Beşiktaş henüz maçın on altıncı dakikasında Rachid Ghezzal'ın asistinde N'Koudou'yla bir sıfır öne geçti. Golü anlatmadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Bildirimleri açarsanız da çok seviniriz. N'Koudou'nun golü şu şekilde oldu. Ceza sahası yayının üzerinde topla buluşan Adem Ljajic sağ kanatta boş olan Rachid Ghezzal'a pas aktardı. Rachid Ghezzal sağ kanatta bir süre bekledikten sonra ceza yayına doğru hareketlendi ve ceza yayında iki rakibine de çalımını attı. Ardından altı pasın içeriye topu bıraktı. Orada topla buluşan N'Koudou topu boş filelere yolladı. Ardından Adem Ljajic'in attığı gol de offside nedeniyle geçersiz sayıldı. Ve ilk yarının sonlarında Atiba Hutchinson da topları filelerle buluşturdu. Ancak maçın hakemi pozisyon öncesinde elle oynama var diyerek o golü de geçersiz saydı. Beşiktaş ilk yarıda üç gol attı ancak bir tanesi sayıldı. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.